Gurbet eller sana bana yazılmışsa, ölümden daha beter ayrılık acısıysa, ayrılık bizim için kader yolu olmuşsa, değer mi üç günlük ömür bedelinse? Yeter artık, yeter artık, ah ayrılık. Geziyorum sensizlikte ırak ellerde. Yetmez mi canıma değen ayrılıksa? Namelerim anlatıyor arzu halimi. Ayrılık acısı buysa yeter artık bana. Yeter artık. Yeter artık. Ah ayrılık. Toprağın namesi ders olacaksa, Gülizar'ın gülleri boyun eğecekse, bülbül yanık figan eyleyecekse, ayrılık senden nedir bu çektiğimse? Yeter artık. Yeter artık. Ah ayrılık. Yeter artık. Yeter. Şiir İsmail Hakkı Hayat. Seslendiren Sernil Destina.